Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark. But life is just that bright.
Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
It's coming, you can't stop it now. We running, gonna mow you down. There's a new day rising, ain't gonna be no compromising. You about to see something, you about to see something. It's coming, it's coming, we're unstoppable now. Ain't nothing.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik 2023 yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı 6, Ceyhan. Telefon 0543 575 96 06.
Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz. Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Şarkılar bir, türküler bir, hep beraber söyleriz biz. Halaylar bir, horonlar bir, aynı sazın teliyiz biz. Gönüller bir, dualar bir, bir Allah'ın
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. AK Parti Adana İl Yönetim Kurulu belli oldu. Başkan Ozan Gülaşlı listeyi açıklamadan önce şu görüşlere yer verdi. Değerli AK Parti ailemiz, Türkiye Yüzyılı vizyonu için gece gündüz demeden çalışacak olan İl Yönetim Kurulu üyelerimizin belirlenmesi sürecini tamamlamış bulunuyoruz. Başvurular sürecinde yoğun ilgi gösteren tüm dava ve yol arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Tüzüğümüz gereği 50 asil üye ve 25 yedek üyeden oluşan yönetim kurulu oluşturuldu. Ancak bu listelerde olsa da olmasa da ailemizin her bir ferdinin aynı aşk ve aynı azimle çalışacağını çok iyi biliyoruz ifadesini kullandı. Tam Adana TV ekranlarında Ersin Sucu ile Hodri Meydan programında Tam Adana TV Yönetim Kurulu Başkanı Ersin Sucu ateş püskürdü. Ceyhan gündemini sarsan bu konuşma vatandaşlar tarafından takdir topladı. Sucu Hodri Meydan'da şöyle konuştu.
Sayın Bilici faktörü var. Tabii Bilal Bilici'nin avukatı bugün beni aradı. Bunu sizle paylaşmak istiyorum. Dedi ki Ersin Bey, Osman Ozan'ın milletvekili seçimlerinden bahsediyorum. Osman Ozan'ın Bilici hakkında söylediği iddiadan dolayı yayınınızı yapmış olduğunuz o haberin kaldırılması konusunda mahkemeye vermiştik. Mahkeme kaldırılma yazısı gönderdi. Rica etsek o haberi kaldırır mısınız dedi. Sayın Bilici, bu hazımsızlık niye? Sizin Osman Ozan'ın söylediğini bir gazeteci olarak takip ettiysek bizim suçumuz ne? Biz gazeteci olarak görevimizi yaptıysak bizim suçumuz ne? Bu hazımsızlık niye? AK Parti hükümetini gazetecilere baskı yapıyor diye söyleyen sizler muhalefetteki insanlar değil mi? Sizin kendi partiliniz seçmenlerden para vererek oy istiyor, temayülde oy istiyor diyen kendi milletvekili adayınıza bir şey söyleyemiyorsunuz. Gazetecileri mahkemeye vererek susturmaya mı çalışıyorsunuz? Siz Ersin Sucu'yu susturamazsınız, sizin gücünüz de yetmez. O nedenden dolayı siz kendi partiniz sizi eleştiriyorsa, ben de gazeteci olarak görevimi yapıyorsam, Sayın Biliciler, Mehmet Ali Bey'e de söylüyorum buradan, Sayın Milletvekili Bilal Bilici'ye de söylüyorum. Yayın kaldırabilirsiniz belki de. Mahkeme kararıyla, mahkeme kararına boynumuz bizim kıldan incedir. Hiçbir problem, sıkıntı yok. Ve yüzlerce insan zaten haberi okumuş. Yüzlerce insan zaten bunu görmüş. Siz bugün itibariyle o haberi yayından kaldırsanız ne olur, kaldırtmasanız ne olur? Siz Osman Ozan'ın temayülde, İYİ Parti'nin temayülde Bilal Bilici etrafa para dağıtıyor Diyen bir milletvekili adayının haberini bir gazeteci olarak yapmayacağım da hangisini haber yapacağım? Siz mahkemeye giderek tabii ki hakkınız, mahkemeye gidebilirsiniz, hakkınızı arayabilirsiniz. Keyfi uygulatma yapamazsınız Sayın Bilal Bilici, Sayın Mehmet Ali Bilici. Ceyhan'ın gençlerini, Ceyhan'ın gazetecilerini, Ceyhan'ın iş insanlarını, Ceyhan'ın siyasi iradesini, Ceyhan'ın neredeyse tamamına hükmetmeye çalıştığınız o zihinlerinizi değiştirmediğiniz sürece bu kardeşiniz Ersin Sucu konuşmaya, konuşturmaya devam edecektir. Sayın Bilal Bilici milletvekilisiniz. Sizin kendi partinizde bulunan Osman Ozan'ın iddialarıyla alakalı bir gazeteci görevini yaptı diye rahatsız oluyorsunuz diye haber kaldırttırmak için avukatınızı arattırıyorsunuz ve çıkıyorsunuz burada gazetecilere bizim dönemimizde asla böyle bir şey olmaz. Gazeteciler özgürdür. Dilediği gibi siyasetçileri eleştirir diyorsunuz. Arka bahçede oyunlar oynuyorsunuz. O yüzden Tam Adana TV olarak, Tam Adana gazetesi olarak, ben Ersin Sucu olarak yemem. Ama siz bugüne kadar gazetecileri susturarak yedirmişsiniz. Ben bunu açık ve net söylüyorum. Ceyhan'a fayda getirecek bir tek bir şey yapın. Eğer onu da haberleştirmezsem namerdim. Bütün meselemiz Ceyhan'ı konuşuyoruz. Siz belki bugün o haberi kaldırttırabilirsiniz. Bir gazeteciyi susturabilirsiniz. Belki de her şeyi yapabilirsiniz. Ama siz Ceyhan'a bir tuğla koyuyorsanız, Ceyhan'ın gelişimi noktasında büyük bir iş adamı olarak, İYİ Parti'nin milletvekili olarak iyi yerde işler yapıyorsanız biz takdir etmesini de biliriz. O yüzden Sayın Bilici, Ceyhan'ın önünü lütfen açın. Gazeteciler de rahat çalışsın, emekçi insanlar da iyi çalışsın. Emekçi insanlar sizin yapmış olduğunuz yardımdan günü geldiği zaman karşılığını bekleyip bunu oy olarak istemektense Ceyhan'ın geleceğini değiştirecek büyük düşünceler içerisinde girmenizi öneriyorum. O yüzden her bir Ceyhanlı vatandaşıma sesleniyorum buradan. Gazetemde, tamadanahaber.com internet sitemde, Vatandaş Konuşuyor programında, ana haberde, adaylar konuşuyor da, muhtarlar konuşuyor da, neredeyse bütün programlarda bunu dile getireceğim. Bir şeyler değişecekse çok şey değişecek. Siyasetçi değişecek, gazeteci değişecek, iş insanı değişecek, STK başkanı değişecek. Herkes şu kafaları bir nebze Ceyhan'ı düşünerek değişirse çok şey değişecek.
Ceyhan Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Partili Hülya Erdem'in partilileri işten çıkardığı işçilerin ailelerine de mobbing uyguladığı, partinin temel ilkelerine aykırı siyasal çalışmalara ve eylemlere de katkıda bulunmak gerekçesiyle disipline sevk edildiği açıklandı. Cumhuriyet Halk Partisi genel seçimlerinde gelen yenilgi ardından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu önderliğinde başlayan değişim çağrıları hız kesmedi. Belediye başkanları, milletvekilleri ve parti kurmayları bu çağrıya katıldı. Bu çağrıya partinin grup başkan vekili Özgür Özel de destek verirken ismi genel başkanlık sıfatıyla da anılmaya başlandı.
Türkiye'nin ilk erkenci pamuğunun çıktığı Adana'da hasat başladı. 182 bin dönüm alanda ekilen pamuktan yaklaşık 100 bin ton rekolte bekleniyor. Uçsuz bucaksız tarım alanlarının sahibi pamuk ağaları ile film ve romanlara konu olan Adana'da beyaz altın olarak nitelendirilen pamukta hasat başladı. Meclisin son gününde Cumhur İttifakı üyeleri belediye başkanlığı ile meclis başkanlığına yazılı bir önerge vererek asfalt dökümünü ve işten çıkarmaları yazılı olarak cevaplamasını istedi. Adana Büyükşehir Belediye Meclisi 1. Başkan Vekili Mustafa Akgedik tarafından açıldı. Gündeme eklenmesi için verilen bir önergede Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Cemal Demirdağ, AK Parti Meclis Üyesi Vedat Gündoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi Meclis Üyesi Şeyhmus Uçar yazılı cevap istedi. Yüreğir Belediyesi ibadethane temizlik ekiplerinin düzenli aralıklarla yaptığı temizlik çalışmalarında camilerin, avluların, abdest alma bölümleri ve tuvaletleri yıkanıyor. İç bölümlerde halılar özel makineler yardımı ile süpürülürken mihrap, minber, vaaz köprüsü ve pencereler ise tek tek siliniyor. Kocaispir bu konuda uzun yıllardır titiz bir hizmet verdiklerini ifade etti. Yüreğir genelinde yapılan temizlik çalışmalarının yanı sıra tüm ibadethanelerin de pırıl pırıl bir şekilde yapılıyor ifadesini kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım, Orman, Köy İşleri Komisyonu üyesi Ayhan Barut, Çukurova'nın simgesi beyaz bir altın olarak bilinen pamukta çiftçinin kapkara bir tabloyla karşı karşıya kaldığını söyledi. Hasat sürerken çiftçinin maliyetinin çok sayıda seyreden fiyatlardan ve yetersiz destekleme priminden rahatsız olduğuna dikkat çeken Barut, pamuk üreticileriyle dertleşirken sorunlarına acil çözüm bulunması için bir kez daha çağrı yaptı. Trendyol 1. Lig ekiplerinden Adanaspor kadrosunu iki yeni oyuncuyla güçlendirdi. Turuncu beyazlı ekipten yapılan açıklamada kulübümüz son olarak İskenderunspor'da oynayan genç stoper Hıdır Aytekin ile 3 yıllık ve en son SV Mutens'de oynayan Sirvan Tas ile 2 yıllık sözleşme imzalamıştır. Transferlerin camiamıza hayırlı olsun ifadesini kullandı. Türkiye Spor Yazarları Derneği Kadınlar Voleybol Turnuvası'nda ilk gün maçında Muratpaşa Belediyesi Sigorta Shop ile PTT Spor Kulübü karşı karşıya geldi. Karşılaşmayı PTT Spor Kulübü 25-18, 26-24 ve 25-18 kazandığı setlerde maçı 3-0 kazandı. Karşılaşma öncesi Çukurova Belediye Başkanı ve Çukurova Belediyesi SK Onursal Başkanı Soner Çetin iki takım kaptanına Türkiye Sporlar Yazarlar Derneği Başkan Vekili Engin Kamber ile birlikte çiçek takdim etti. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik 2023 yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı 6, Ceyhan. Telefon 0543 575 96 06.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. But life is just that bright.
Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
It's coming, you can't stop it now. We running, gonna mow you down. There's a new day rising. Ain't gonna be no compromising. You about to see something. You about to see something. It's coming, it's coming. We're unstoppable now. Ain't nothing.